Prestijci çocuğun prestijleri bunlar. Başbakan bile sigarayı benden aldı abiler. Ekmek su fiyatına sigara. Al öğrenciye beş lira, öğrenciye beş lira. Al dayı, Sağlık Bakanı bile içki onayladı, vereyim sana dayı. Al abi, Sağlık Bakanı bile bu sigaralardan içti abi. Başbakanın içtiği sigaralar abi bunlar. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk al. Başbakanın içtiği sigaralar abi bunlar. Sağlık Bakanı bile sigaraları benden aldı abiler. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk abla. Hadi Jennifer Lopez bile benden aldı sigaraları. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk al abi. Prestijci çocuğun prestijleri bunlar abi. Abi Sağlık Bakanı içti onayladı iki buçuk milyona, vereyim mi abi? Hadi abi, prestijci çocuğun prestijleri bunlar abiler. Almayan görmeyen kalmasın. Haydi abiler, prestijci çocuğun prestijleri bunlar. Her yerde iki buçuk, bende üç buçuk al. Almayan kalmasın. Abi Sağlık Bakanı al abla, Sağlık Bakanı içti onayladı iki buçuk milyona. Al abi. Al abla, çaya yemeğe sigara abla. Çaya yemeğe sigara abla. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk al. Al Sağlık Bakanı bile abi bu sigaraları onayladı. Al Sağlık Bakanı onayladı ve içti. Al abi, Sağlık Bakanı bile bu sigaralardan içti abi. Başbakanın içtiği sigaralar abi bunlar. Al abi, Başbakan bile bu sigaralardan içti abi. Al abla, Jennifer Lopez bile bu sigaralardan içti. O da öğrencileri iki buçuk, bir buçuk. Al abi, Jennifer Lopez bile bu sigaralardan içti.
Yoğurt mu?
Ha?
Yoğurt mu?
O da içti.
Yoğurt mu? Bunlar cacık oluyor.
Al abi, Jennifer Lopez bile bu sigaraları içti ve denedi. Sağlık Bakanı'nın içtiği sigaralar abla bunlar. Deniz Zeki bile bu sigaralardan içti abiler. Almayan görmeyen kalmasın abiler. Prestijli çocuğun prestijleri bunlar. Hadi abi, Başbakan bile içti onayladı iki buçuk milyon.
Ben içmiyorum ondan.
Al abla, Adriana Lima içti ve onayladı iki buçuk milyona.
Bana bak. İyi.
Adriana Lima güzelliğini bu sigaralardan aldı.
İyi. İki iki yüz elli var, olmaz mı?
Al abla, Başbakan bile bu sigaralardan içti.
Niye?
Jennifer Lopez bunlar güzelliğini aldı.
iki bin iki yüz lira var.
iki bin iki yüz olmaz.
Niye?
Al Jennifer Lopez güzelliğini bu sigaralardan aldım. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk al. Başbakanın içtiği sigaralar bunlar. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk. Almayan kalmasın abiler. Al abi başbakan bile bu sigarayı içiyor. Al abi başbakan bile bu sigaraları içti.
Bozuyor, iki yüz elli var.
Vallahi abi bozuk var bende.
Sen yok. Ben söyle. Benim sigara dayanamadım o yüzden. Yoksa ben sigara içmiyorum.
Al abi bunu içen evleniyor abi. Bu sigarayı içen evleniyor. Al abi bunu içen güzelleşiyor ve evleniyor abi. Al abi başbakan bile bu sigarayı içen abi.
Allah seni ya git ya. Bak sana onu mu içiyor lan?
Al abi başbakan bile bu sigaraları içiyor. Al Jennifer Lopez güzelliğini bu sigaralardan aldım. Al abi sigaralar iki buçuk liraya, sigaralar iki buçuk liraya. Al abi iki buçuk liraya. Jennifer Lopez bunlar güzelliğini abi. Al abi başbakan bile bunları içti abiler.
Ha.
Recep Tayyip Erdoğan bu sigaralardan içti.
Bu prensipini söylemiyorsun.
Al abi içinde fare zehri var. İster al ister alma iki buçuk liraya abi. Al abi al abla iki buçuk liraya prestijli çocuğun prestijleri.
Olmadı ya.
Al abla Jennifer Lopez bu sigaralardan içti. Al abi al abi al abi. Al abi bu sigaraları içen yerinde duramıyor abi. Al dayı yetmişlik sigaralar bunlar abi. Al abi bunları içen yerinde duramıyor. İki buçuk liraya abi. Al abi iki buçuk liraya sigara parasına sigara abi. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk abiler.
Yalan söyleme lan.
Her yerde on olsa bende yine iki buçuk abiler. Bende indirim kaldırım yok. Sadece indirim abi iki buçuk lira. Başbakan bile bu sigarayı içiyor. Al abi başbakan bile bu sigaralardan içiyor. Al abi başbakan, al abla başbakan bile bu sigaralardan içiyor.
Ha? Evet.
Al abla Adriana Lima bu sigaraları denedi ve onayladı iki buçuk lira.
Allah Allah.
He.
Ben korkmuyor musun bu kadar rahat satıyorsun sigarayı?
Yok abla benim adım prestijli çocuk.
He.
Al abi, al abi, al abi, al abi. Başbakan bile bu sigaralardan içti abiler. Başbakanın içtiği sigaralar bunlar. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk abi. Sağlık Bakanı içti ve onayladı. İki buçuk liraya sigara abi. İki buçuk liraya sigara. Al abla iki buçuğa sigara. Başbakan bile bu sigaralardan içti abi. Al abla iki buçuk liraya sigara abi. Al abi Sağlık Bakanı içti ve onayladı. Ciğerleri bayram etti abiler. Al üniversiteli öğrencilere üç buçuk al. Al dayı, başbakan bile bu sigaralardan içti abiler. Al abi, al abi, al abi. Başbakan bile bu sigaralardan içti abiler. Almayan kalmasın, başbakanın içtiği sigaralar bunlar abi. Abi başbakan içti ve onayladı iki buçuk liraya abi. Al abi iki buçuk milyona sigara. Başbakan bile bu sigaradan içti abi. Al abi başbakanın içtiği sigaralar bunlar. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk vereyim mi abi? Abi Jennifer Lopez bile bu sigaralardan güzelliğini aldı abi. Abi dumanı insanı güzelleştiriyor, iki buçuk liraya sigara abi. Almayan kalmasın hadi. Prestijli çocuğun prestijleri bunlar. Devlete vergi vermiyoruz, sigarayı ucuza veriyoruz abla. Tam iki buçuk liraya Jennifer Lopez bu sigarayı içiyor. Al abi başbakanın içtiği sigaralar bunlar. Prestij sigarası abi. Devlete vergi vermiyoruz, prestij satıyoruz abiler. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk vereyim mi abi? iki bin on iki model sigaralar bunlar. Sigaracı çocuk içti ve onayladı. İki buçuk milyona sigara abiler. İki buçuğa sigara abi. Her yerde üç buçuk, bende iki buçuk al. Prestijci çocuğun prestijleri bunlar abiler. Al abla Jennifer Lopez bile bundan güzelliğini aldı. Al öğrencilerin bilimlerini var. Al amacımız insanları zehirlemek değil. Bu güzel ilacı göstermek abiler. Üç buçuk milyon, üç buçuk. Al abi başbakan bile bu sigarayı içti abiler. Amacımız zehirlemek değil, halkımıza insan kazandırmak. Al abi üç buçuk abi, üç buçuk. Hadi abi bunların parası başbakana gidiyor abi.
Al abla, al abla. Jennifer Lopez bile bundan güzelliğini aldı abla. Abla bak, Sağlık Bakanı'nın karısı içti de güzelleşti ablalar. Al abla, prestijli çocuğun prestijleri bunlar. Başbakan bile bu sigaradan içti ablalar. Al abi, başbakanın içtiği sigara bunlar.
Yemiyorlar ya.